Merhaba merhaba, Melda Yücel T V'den merhaba. Şimdi biz brownie yapacağız. Şimdi şey eşyaları göstereceğiz.
Malzemeleri göstereceğiz.
Aa, malzemeleri.
Olsun olsun annem.
Evet.
Ailecek mutfağımızdan merhaba. Ben Melda Yücel.
Ben Ayşem Lal.
Aslan. Efe Kocaalp.
Evet, biz mutfağımızdayız. Neden? Çünkü bayram tadında bir tatlı yapalım istedik. Aslında bu tatlının piri bizim evde Ayşem.
Evet.
Onun için Ayşem'in tarifiyle bir brownie yapalım dedik. Kurban Bayramı'nda brownie ne alaka diyebilirsiniz. Ama Ayşem öyle istedi ve gerçekten çok lezzetli, böylesine lezzetli, ağız tadıyla güzel bir bayram olsun diye gelin brownie'ye başlayalım. Önce malzemeler diyelim. Ayşem sen söyle.
Ee, bir bardak e, şeker.
Un.
<laughs> Evet, bir bardak un. Sonra e, e, yüz elli gram sana yağ, tereyağı işte.
Tereyağı. Çikolata.
İki paket bitter çikolata, bir paket vanilin.
Biraz evet, vanilya. Normalde malzemelerde daha fazla deniyor. altmış gram bir bitter çikolata e, çarpı iki yüz yirmi gram, hatta üç yüz gram yazanları da var. Gayet e, yüz yirmi gramı yetiyor değil mi Ayşem?
Evet, boşuna almaya gerek yok.
<laughs> Boşuna almaya gerek yok. Hem e, ekonomik anlamda gerek yok, hem de sağlık adına gerek yok. Aslında bitter çikolata e, en masumu değil mi?
Evet.
E, sindirime iyi geliyor, ruha iyi geliyor. Günde yirmi gram gibi maksimum e, yenilmesi tavsiyesinde ya da önerisinde bulunuyor e, tıp uzmanları diyelim. Ve devam edelim tatlımıza. Sonrasında ne var? Tabii ki yumurta olmazsa olmaz.
üç adet.
üç adet de yumurtamız var.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi?
Brownie yapıyoruz.
Brownie yapıyoruz. Haydi başlıyoruz. Şimdi sırada tereyağı ya da margarinle neyi buluşturmaya geldi? Bitter çikolataları buluşturmaya geldi. Haydi Ayşem.
Şimdi e, tavamız var. Normal tava.
<laughs> Tamam.
Normal tavamız var yani. Başka bir şey kullanmayın. Çok yakmayın altını. Şimdi tereyağımız tam olarak eridi ve altını kapadık. Şimdi bitter çikolataları dökme zamanı.
Şimdi kendi halinde erimeye bırakıyoruz. Yağla bitter çikolata kendi kendine buluşmuş olacak.
Aynen karıştırdık.
Erittik, karıştırdık.
Ee, şimdi bunu kendi halinde soğumaya bırakacağız ve şimdi üç tane yumurtamızı kırmaya başlıyoruz. Şimdi birazcık karıştırıyoruz. Evet, şimdi yumurt-, yumurtalarımızı çırptık. Şimdi içine, e, şekerimizi koyacağız. Videonun başında da söylediğim gibi bir bardak ölçümde şeker yeterli olacaktır. Zaten çikolata koyuyoruz. Yani adı brownie. Ee, bunu da birazcık karıştırıyoruz tekrar. Böyle karışana kadar.
Şimdi karıştı. Annem de arkada evet malzeme şeyi yapıyor.
Malzemeler mutfak işçisi olarak çalışıyorum.
Şöyle bu kadar büyüklükte bir kase kullanabilirsiniz.
Bir borcam
Çünkü, aynen bir borcam büyüklüğünde. Ee, onu da ben size birazdan nasıl koyacağınızı söyleyeceğim. Böyle laps diye koymayacaksınız. Onu da birazdan videonun sonuna doğru anlatacağım. Şimdi e, şeker ve yumurta karışımımız burada. Onun içine hemen e, bir paket e, vanilyayı ekliyoruz.
vanilyayı ekliyoruz.
Aynen. Şimdi bunları tekrar karıştıracağız. Onun öncesinde ama bu e, aparatımızı takıyoruz ki etrafa dağılmasın.
Aparatı takmak lazım ki.
Çabuk karışsın diye de hızlı bir şiddette karıştırıyoruz. Şimdi de bunun üstüne karışımımızı ekliyoruz.
Oda sıcaklığına gelmese de yine de.
Aynen. Soğudu zaten, çabuk soğuyan bir şey.
Evet, yağ ve bitter çikolata karışımı şimdi
Ve evet, kabımızın içine döktük.
kabımızın içine.
Karışım tamamlandı. Şimdi karıştırma sırasında kameradan da şu an görüyorsunuz bu minik kameramız. Ee, şimdi ben bunu hemen kapatıp birazcık karıştıracağım. Şunu da söylemek istiyorum. Bazı tarifler önce e, şeker ve yumurtayı koyduktan sonra direkt bunu koyuyor. Hani bu çikolata karışımımızı. Bazı tariflerde her şeyi koyduktan sonra üstüne döküyor. Aynı, yani ikisi de aynı şey oluyor. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Sırası yok yani, bir önemi yok.
Aynen, sırası yok ama e, tadı değişmiyor.
Tadı değişiyor mu? Kıvamı değişiyor mu?
Kıvamı değişmiyor. Böyle. Biraz böyle çok kek kadar katı olmayacak ama sıpsıvı da olmayacak.
Onun için kaç dakika pişmesi gerekiyor?
Kaç dakika pişmesi gerektiğini videonun sonunda söyleyeceğim.
Az sonra. Şimdi son aşamaya doğru ilerliyoruz. Borcamımıza yağlı kağıdı, pişirme kağıdını koyduk.
Evet, ama şimdi size burada bir taktik söyleyeceğim. Ee, bu pişirme kağıdını koymadan önce borcamınızı e, ben böyle ayçiçek yağıyla e, şey yapıyorum. Yağlıyorum önceden böyle. Çünkü böyle daha iyi pişmesini sağlıyor.
Yani yağlı kağıt olması, pişirme kağıdı olması yetmiyor. Alttan bir daha yağlamak gerekiyor ki, değil mi? Yapışmasın.
Evet. Böyle daha şey oluyor. Taze kalıyor bir de. Daha şey oluyor. Güzel oluyor.
Akışkan.
<laughs> Aynen. Şimdi üstüne bu şeyimizi koyuyoruz. Bakın düzgün olmasına gerek yok. Zaten bu brownie şeyini dökünce şekil alıyor. Buraları düzeltmekle uğraşmayın çünkü düzelmiyor. Ee, şimdi tekrar bu şeyi koyduktan sonra üstüne tekrar Ayçiçek yağı koyuyoruz. Ama böyle inanılmaz fazla değil. Bence benim brownie'min öbür brownie'lerden farklı olmasının en büyük noktası bu.
Evet. Ayşem voleybolda antrenmanda mesela arkadaşlarına götürüyor. Okulda arkadaşlarına götürüyor. Herkes inanamıyor. Bunu sen mi yaptın, sen mi yaptın diye, değil mi? Annen mi yaptı, sen mi yaptın?
Kimse inanmıyor.
Böylelikle ispatı oluyor. Ben yanında duruyorum, Ayşem yapıyor.
Bayağı güzel görünüyor. Bakın böyle kıvamı böyle olacak. Zaten buradan görebilirsiniz. Ne tam çok şey sıvı ne de çok katı. Evet, annem şu anda fırına doğru ilerliyor ve fırına geldik.
Evet, yüz seksen derecede ısıtılmış. Kaç dakika ısıttık? Ee, hazırladık fırını. Kaç dakika tutacağımıza da o aslında damak tadınıza bağlı. Yani bir ıslak e, dolgu mu istiyorsunuz içerisinde?
Evet. Islak dolgunu istiyorsanız yaklaşık yirmi beş dakika bırakabilirsiniz.
Yoksa
Ama böyle bayağı içini sıvı seviyorsanız bir e, yirmi beş dakika bekletebilirsiniz. Eğer normal kıvamda diyor, istiyorum diyorsanız da yaklaşık otuz beş dakika bekletmeniz yeter. Eğer içini kek gibi kontrol edip burası sıvı kaldı derseniz otuz beş dakika içinde lütfen fırında tutmayın. Çıkarın. O kendi kuruyor zaten havayla beraber ve üstü de böyle e, parçalanıyor, böyle biraz kırılıyor gibi oluyor. O da normal zaten, brownie'nin püf şeyi o zaten, kekten farkı. Ee, şimdiden herkese afiyet olsun.
dakika pişti Ayşemciğim.
Ee, tam yirmi beş dakika pişti ve gördüğünüz üzere üstü fırında bile çok güzel oldu.
Çatlaması muhteşem.
Çatladı. Evet. Şu an fırında bile çok güzel çatlamış bu arada. Ee, ama şimdi, şimdi soğumaya bırakacağız ve üstünü tam olarak çatla, çatlayana kadar bırakacağız.
Çatıldık çukulduk. Çok bitter çikolata koyduğumuz için olabilir galiba.
Bitter çikolatanın yirmi gramdan fazlası pek tavsiye edilmiyor. yirmi sekiz gram dediğimizde yüz yetmiş kaloriye denk geliyor ama diğer tatlılar gibi e, kakao bir e, şey değil, yani boş bir tatlı değil. Aslan çok çikolatayı sever mi?
Evet.
Evet.
Aslında en sevdiğim bitter mi, sütlü mü, beyaz çikolatalı mı? Yoksa karamel mi?
Çilekli.
Sütlü. Bir de çilekli.
Sütlü mü? Ben beyaz seviyorum.
Siz ne seviyorsunuz? Videonun altına yorum olarak bırakın.
E, bir de abone olun, bir de like atın. Yorum gibi.
Evet, yorum da olur.
Yorum da atın. Evet.
Bir de yoruma şöyle yazabiliriz. Baklava mı? Mozaik pasta mı?
Brownie mi?
Sütlat. Sü ay sütlaç.
Sütlaç.
Sütlaç mı?
Sütlaç mı? Yoksa brownie mi?
Brownie. Ayşem'in brownie'si diyoruz.
Evet.
Arife gecesi biz brownie'mizi yaptık. Fırından çıkardık. Sabaha kadar bekledik. O saatte yiyemezdik değil mi?
Dün çatlak çatlaktı.
Yemeyelim kalori.
Bir de şeydi, sıcaktı.
Evet. Hı. Sıcaktı. Sabaha bekledik. İyice kendine geldi.
Evet, ondan in, incedi, kendine geldi, oturdu birkaç gün.
Oturdu. Değil mi? Şimdi tadına bakacağız.
Ay bir gün.
Bayram sabahında bayram sofrası için hemen şöyle bir e, kestiğimizde yakın yakın
Anne bence şuraya ip koysaydık, bir de makas alsaydık böyle keserdik.
o açılış olurdu.
Birinci bayram. Evet.
Bakalım.
Oo.
Kıvamı. Çok büyük dilim yapmıyorum.
Birinci çocuk brownie'nin dilimini alıyor.
Şöyle size göstereyim.
Gösterelim.
Affetmedi aslan.
Güzel mi?
Keserek de gösterelim.
Kahve gibi tadı.
Şuradan. Kahve gibi mi tadı? Şöyle. Afiyet olsun diyelim. Ayşem, büyük fazla bir lokma mı oldu?
Anne, anne ne afiyet olsun zaten onlara onlara ziyan oluyor, bir de vermiyoruz gibi zannediyorlar.
<laughs> Ayıp oluyor değil mi? Ziyan değil, ayıp oluyor.
Evet.
Şöyle. O zaman ne diyelim? Brownie tadında, isterseniz baklava tadında, isterseniz sütlaç tadında.
Ee?
Sağlıkla ama tabii ki hep e, tadı ne diyelim şekerle birlikte almayalım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size.
Evet.
Şey yoruma atın, sizin en sevdiğiniz tatlı ne? Mozaik pasta portakal kabuğuyla.
Onu da yapacağız sonra Aslan'la, tamam mı?
Evet.
Mozaik pasta portakal kabuklu diyor. Ayşemciğim ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben de tadına bakıyorum.
Afiyet olsun.
Bayramımız böyle tatlı geçsin. Ee, sadece şekerle birlikte almıyoruz tabii ki. Sağlıkla, mutlulukla, sevdiklerimizle ağız tadıyla, bereketle geçsin. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.